Bu sabah İlham Aliyev kardeşimle görüştük. Şu andaki gelişmeleri bizzat kendisinden dinledim. Elhamdülillah. Ve olumlu gelişmeleri kendisinden dinleyince de ayrıca mutlu oldum. Zafere inşallah yaklaşıyoruz. Rabbim yar yardımcıları olsun. Ve 30 yıl işgal altındaki topraklarından ayrı kaldılar. Ama şimdi inşallah işgal altındaki topraklarına yeniden kavuşuyorlar. Kardeşlerim, şöyle bir çevremize AK Parti'yi ve Tayyip Erdoğan'ı sevenler niye seviyor, sevmeyenler niye sevmiyor diye baktığımızda göreceğimiz manzara işte budur. Ne işin var senin Azerbaycan'da? Ne işin var senin Suriye'de? Ne işin var senin Libya'da? İşte bizi bunun için sevmiyorlar. Evet, biz emperyalistlerin, zalimlerin karşısında olacağız. Çünkü bizim ecdadımız hep bunun mücadelesini verdi. Bizi milletimiz sever. Bizi ümmet sever. Bizi mazlumlar sever. Bizi mağdurlar sever. Bize o yeter. Buna karşılık bizden zalimler nefret eder. Hainler nefret eder. Bir asırdır fütursuzca yürüttükleri adaletsiz düzenlerini bozduklarımız nefret eder. Türkiye işte bu misyonun sahibi olarak yükseldiği için bu kadar şimşekleri üzerine çekiyor. Eğer vesayeti tasfiye etmeseydik kimsenin bize itirazı olmazdı. Eğer terör örgütlerinin başını ezmeseydik kimse bizi evet yan gözle bakmaz, bize saldırmazdı. Eğer IMF'e bağlı ekonomi düzenini kırmasaydık kimsenin bizden şikayeti olmazdı. 23 göreve geldiğimizde 23,5 milyar dolar IMF'e neyimiz vardı? Borcumuz vardı. Bu borcu biz ne zaman sıfırladık? 2013'te sıfırladık. Şimdi bizim IMF'e borcumuz var mı? Yok. Ama ne diyor CHP? Bak böyle gidemeyeceksiniz. IMF'ten borç alın.
Ya bunlar bizi ne zannediyorlar? Bu CHP IMF'ten borçlanmaya alışmış. Onların kapısında kul köle olmuşlar. Biz bu duruma düşmedik, düşmeyeceğiz. Eğer darbecilere kuzu kuzu teslim olsaydık kimse bize ateş püskürmezdi. İşte CHP'nin dediği gibi IMF'ten biz borç alsaydık aynı şekilde kimse bize bir şey demezdi. Eğer Suriye'deki zulme, Irak'taki bölünmüşlüğe, Libya'daki çarpıklığa, Doğu Akdeniz'deki haksızlığa, hırsızlığa ses çıkarmasaydık kimse bizi hedef almazdı. İşte şimdi hamdolsun Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta seçim yapıldı. Ve bu seçim neticesinde evet, Türkiye'yi seven, Türkiye'yi evet kabullenmiş bir kardeşimiz orada Cumhurbaşkanı oldu. Ve inşallah Kıbrıs'ta şimdi yeni bir süreç başlıyor. Ayın 15'inde biz Cumhur İttifakı olarak Sayın Bahçeli ile birlikte inşallah heyetimiz Kuzey Kıbrıs'ta olacağız. Orada törenlere katılacağız. Ve törenlerden sonra da Kapalı Maraş bölgesinde şöyle topluca bir piknik yapacağız. Ve Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerimizle ana vatan yavru vatan birlikteliğimizi orada bizzat yaşayarak ortaya koyacağız. Ona ihtiyaç vardı. Ve bu gecikti. Şimdi bu inşallah yeniden oluşacak. Bütün bunları yapmasaydık biz milletimizin yüzüne bakabilir miydik? Bunları yapmasaydık bunca mazlumun, mağdurun, garibin vebalinin altından kalkabilir miydik? Bunları yapmasaydık biz biz olabilir miydik? İşte bunun için diyoruz ki hem mücadeleyi yürüteceğiz, hem bunun bedelini ödeyeceğiz, hem de hedeflerimizden asla vazgeçmeyeceğiz.
Rabbimin verdiği ömrün her anını bu kutlu davayı zafere ulaştırmak için harcamak bize şereflerin en büyüğüdür. Kardeşlerim, edeler, Türkiye büyüdükçe ve güçlendikçe karşısına çıkan engellerle maruz kaldığı saldırılar da ona göre artıyor. İstiklal Harbi'nin ardından umut verici bir kalkınma ve sanayileşme hamlesi başlatan Türkiye, maalesef tek parti CHP'sinin çapsızlığı sebebiyle bu fırsatı kaçırmıştır. Çok partili siyasi hayata geçtikten sonra da rahmetli Menderes ve Özal'ın en önemli temsilcileri olduğu kalkınma atılımlarımız maalesef siyasi istikrarsızlıklar, darbeler ve vesayet eliyle hep kadük bırakılmıştır. Bu ağır baskı ve geri kalmışlık döneminin faturası ise hep milletimize çıkartılmıştır. Ülkemizle benzer şartlarda yola çıkan pek çok devlet hızla özgürleşir ve zenginleşirken biz enerjimizi ve vaktimizi iç mücadelelerle heba ettik. AK Parti olarak işte biz böyle bir Türkiye devraldık. Elbette bugünlere gelmemiz kolay olmadı. Gençler, biz de sizlerle beraberiz. İktidara gelişimizi sağlayan 3 Kasım 2002 seçimlerinden bu yana yaşadıklarımızı hatırlayın. Vesayetin her türlü aracı kullanarak önümüze çıkardığı engelleri, tuzakları hatırlayın. Milletimizi birbirine düşürmek için yapılan provokasyonları, ortaya atılan iftiraları, o Taksim Gezi hareketlerini hatırlayın. Çukurcuları, çukur harekatlarını hatırlayın. Ve terörle verdiğimiz o mücadeleleri hatırlayın. Camilerimizi nasıl yaktıklarını, minarelerimizi nasıl yıktıklarını hatırlayın. Bütün bunlar olurken hamdolsun dik durduk ve terörle, teröristlerle bambaşka bir mücadele verdik.
Gabar'da bu mücadeleyi verdik. Cudi'de bu mücadeleyi verdik. Tendürek'te bu mücadeleyi verdik. Yılmadık, usanmadık. Askerimizle, jandarmamızla, polisimizle birlikte el ele bu mücadeleyi verdik. Ama sonunda hamdolsun kazandık. Şairin dediği gibi biz bugünlere tüzüklerle çarpışa çarpışa geldik. Kimi zaman yutkunduk. Kimi zaman kalbimizde fırtınalar koptu. Gözlerimizde şimşekler çaktı. Kimi zaman var gücümüzle hakikati haykırdık. Kimi zaman tüm gücümüzle yumruğumuzu savurduk. Ama hiçbir zaman bize dayatılan düzene teslim olmadık. Hep hakkın, hakikatin yolunda, milletimizin bize gösterdiği istikamette çalıştık. Durmadık, çabaladık. Türkiye'ye müstemleke muamelesi yapanlara asla eyvallah etmedik. Türk milletini tarihiyle ve değerleriyle aşağılamaya ve öyle göstermeye kalkanlara asla izin vermedik. Medeniyetimizi ve coğrafyamızı sömürüyle, kanla, gözyaşıyla boğmaya çalışanların yüzlerine gerçekleri haykırmaktan, her hal ve şart altında dostlarımızın yanında yer almaktan çekinmedik. Suriye'de biz var olduk. Libya'da biz var olduk. Şimdi de Azerbaycan'da biz var olduk, biz varız.